You learn information quickly.
Biyografi köşesine bugün konuk olan Burak Deniz'i tanımaya başlayalım.
You learn. You are very clever. You are a super learner.
Burak Deniz, ekranların genç ve yetenekli isimlerinden birisi olan, son dönemde yer aldığı popüler dizilerden Medcezir'le hatırlanan Burak Deniz, iki bin on bir yılında aktif oyunculuk kariyerine başlamış olmasına karşın kısa süre içerisinde pek çok projede yer alma başarısını göstermiştir.
You you information you are U C N You You are genius. You are genius. More and more
Bu projeler içerisinde Medcezir dizisinde canlandırdığı Aras karakteri ise önemli bir yere sahiptir.
you are smart. Day. Smart, smart, smart.
Peki Burak DENİZ kimdir?
Smart, you are every day you learn
Kısaca hayatı ve kariyerine bir göz atalım. yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Burak Deniz, ilk, orta ve lise eğitimi sonrasında üniversite eğitimini de İstanbul'da almıştır.
you are you are smart and you you
Halen aktif yaşamına İstanbul'da devam etmekle birlikte dizi ve oyunculuk konusunda çeşitli projelerde yer almaktadır.
smart every day. Graphic memory.
Kariyerine ilk olarak iki bin on bir yılında Kolej Günlüğü isimli yapımla adım atan Deniz, bu projede öne çıkan isimlerden birisi olmuştur.
Genius. You memory.
Burak Deniz iki bin on bir yılında yapımcılığını Timur Savcı'nın yaptığı Kolej Günlüğü adlı dizide Onur karakterini canlandırırken Özge Çelik ve Furkan Andıç'la birlikte oynadı.
You
iki bin on iki yılında Sultan dizisinde Tarık karakterini canlandırırken Nurgül Yeşilçay, Şahin Irmak, Nur Sürer, Settar Tanrıöğen'le oynadı.
genius.
iki bin on üç tarihinde Kaçak dizisiyle ekranlara dönüş yapan başarılı oyuncu bu dizide Burak Topçuoğlu isimli karaktere hayat vermiştir.
Day. Smart, smart. Something new.
iki bin on dört yılında Show T V ekranlarında yayınlanmaya başlayan ve iki bin on beş yılında final yapan Medcezir dizisinde ise canlandırdığı Aras karakteriyle geniş bir kitleye ulaşmıştır.
Smart. You
iki bin on beş yılında Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizide Bensu Soral, Şükrü Özyıldız, Büşra Develi, Burak Deniz, Melisa Şenolsun, Beste Kökdemir, Dilan Çiçek Deniz'le birlikte oynadılar.
you memory. You are you you are super learner.
Burak Deniz yetmiş yedi kilo ve bir seksen iki boyundadır.
You
Kumral ve kahverengi gözlüdür.
information
iki bin on beş yılında Tatlı Küçük Yalancılar dizisinde Toprak karakteriyle, iki bin on beş yılında Medcezir dizisinde Aras karakteriyle, iki bin on üç ve iki bin on dört yılları arasında Kaçak dizisinde Burak Topçuoğlu karakteriyle, iki bin on iki yılında Sultan dizisinde Tarık karakteriyle ve iki bin on bir yılında Kolej Günlüğü dizisinde Onur karakterini canlandırmıştır.
you super learner. Genius. Maybe get smart, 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 smart.
Lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız.
Something new.